Evet arkadaşlar, biz kurulumunu yaptık. Hesap bilgilerini vesaire girdik. Girişimizi yaptık. Şu an e, bu şekilde açıldı. Şöyle inceleyelim.
Ürün hakkında kısaca bilgiler verelim. Daha sonra kullanıma bağlı olarak yine size bilgilendirmeler yapacağız. Ürün e, altı nokta dokuz inç ekrana sahip. E, Gorilla Glass e, ekran özelliğine sahip. üç tane kamerası var. üç kameranın özelliği ana kamera e, yüz sekiz megapiksel. Diğer iki arka kamera on ikişer megapikselden iki kamera var. Ön taraftaki selfie kamerası da on megapiksel. Şu ana kadar bunu hiç çekim yapmadık. Dediğim gibi bir takım e, paylaşımları kullanım sonrası yapmayı düşünüyoruz. Elimizdeki <coughs> ürün, affedersiniz, e, iki yüz elli altı gigabayttan oluşan bir ürün. Artık telefonlarda e, düşük hafızalarla e, işlem yapmak çok zor. Çünkü barındırdıkları görüntüler ve resimler e, çok ciddi yerler kaplamakta, hafıza kaplamakta. Bu ürünün sekiz K çekim özelliği var. sekiz K çekim özelliği olduğu için tabii ki doğal videolarda daha çok yer kaplıyor. E, arttırılabilir hafızaya sahip. bir terabayta kadar hafızası arttırılabiliyor. E, başka genel olarak özelliklerinden bahsedecek olursak dediğim gibi sekiz K özelliği var. Hafızası arttırılabilir bir özellik var. Elif'in ekleyeceği bir şey yoksa şimdilik bu kadar biz tanıtmış olalım.
Evet.
Daha sonra kullanıma bağlı olarak e, memnuniyetimizi, memnuniyetsizliklerimizi yine size bir videoyla anlatalım.
Detaylı olarak yorumlarımızı göstereceğiz. Evet. Ve kamera özelliklerini falan da detaylı ayrıca bir videoda e, inceleyeceğiz. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. O zaman sizlere veda edelim. Dediğimiz gibi daha detaylı bir şekilde başka bir videoda anlatacağız. Ee, bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Faydalı olabildiysek ne mutlu bize.
Ne mutlu bize. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı açıklama kısmına yazacağım. Oradan da takip ederek kanalımla ilgili duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.